Merhaba değerli ruh dostlarım. Zamansız Tarot'a hoş geldiniz. Seni üzen kişi pişman mı diye kartlarımıza danışacağız. Açılımımız zamansız bir zamana niyetlidir. Bu video ne zaman karşınıza çıkarsa o anın enerjisiyle uyumlanıp almanız gereken mesajı size iletmesine niyet ediyorum. Kolektifime, kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarıyla beni yalnız bırakmayan herkes dahildir. Sizi üzen kişi pişman mı diye soralım. Ve karmik bir yara taşıyorum dedi. Katina destemizde de bakalım. Hesse kartıyla. Belki kaygı, belki utanma ama ağırlıklı olarak ruhsal sorunlar yaşayan, yaşadığı bu karmik döngünün sonucunda ruhsal bunalımlara giren bir aklınızdaki kişi var. Yani şu an ilişkinizin dinamiğini etkileyen konu her neyse, sizi üzdüğü konu her neyse karmasının bedeliymiş gibi görünüyor. Ama yaşadığınız şey gerçek bir aşk gibi duruyor değerli ruh dostlarım. Tarotla da bakalım. Sizi üzen kişi pişman mı? Bakın arkadaşlar, kendim gittim. Bilerek gittim, isteyerek gittim, durumdan memnun değildim, gittim. Şartlar beni tatmin etmedi, gittim. Bu ilişkide bazı şeyler bana ağır geldi, gittim, arkamı döndüm, senden uzaklaştım ama seni özlüyorum. Ama seninle geçen zamanları çok düşünüyorum. Ama sana gelmek istiyorum. Ama sana duygularımı anlatmak istiyorum. Yaşadıklarımı sana anlatmak istiyorum. Sana ne kadar hasret çektiğimi, seni ne kadar özlediğimi, her an her saniye seni düşündüğümü, sensiz duramadığımı, bir dengeye ulaşmak istediğimi, bu ilişkinin tekrar bir dengeye oturmasını istediğimi sana söylemek istiyorum diyen bir aklınızdaki kişi var. Diğer destemizden de hemen bakalım. Gittim çünkü üçüncü kişiler buna sebep oldu. Veya bir kalp kırıklığı sonucu gitmeyi tercih ettim diyen bir aklınızdaki kişi var. Bu üçüncü kişiler sizin hayatınızda olabilir. Kendi hayatından herhangi birisi de olabilir. Ailesi olabilir, eski partneri olabilir, yakın çevresinden arkadaşları olabilir. İlişkiye dahil olup ilişkiyi olumsuz göstererek ilişkinin olumsuz yönlerini ona daha belirgin hale getirerek sizden uzaklaşmasına sebep olmuş olabilirler. İkinci bir senaryo ise, tabii bu kişi sizin hayatınızda da üçüncü bir kişi olabilir. Sizin eski partneriniz olabilir. Hali hazırda size ilgi duyan birisi olabilir veya sizin ailenizden, çevrenizden bir kişinin etkisiyle sizden uzaklaşmak, sizden ayrılmak zorunda kalmış olabilir bu kişi. Ama çok üzgün, ama çok büyük kalp kırıklığı var. Ama çok büyük kalp sıkışıklığı var. Kalbi sıkışıyor, kalbi acıyor bu insanın. Kalbini ve kalbinin içindeki yükü boşaltacak bir durum, bir an kolluyor gibi düşünebilirsiniz. Diğer bir senaryoda yaşamış olduğunuz bir tartışma, bir kavga, söylenmiş olan bir söz, yapılmış olan bir tercih karşınızdaki kişinin kalbini fazlasıyla kırmış, karşınızdaki kişiyi fazlasıyla üzmüş. Tabii bu sizin tercihiniz, sizin kararınız, sizin söylemiş olduğunuz bir söz, yani sizinle yaşamış olduğu, sizden kaynaklanan bir durumdan dolayı bu kalp kırıklığıyla sizden uzaklaşmak zorunda kalmış olabilir aklınızdaki kişi. Ama özlemiş, ama çok özlüyor, ama çok düşünüyor, ama sizi unutamıyor, ama size yine sizi sevdiğini söylemek istiyor. Sizinle ruhsal bir bağ kurmuş, <clears throat> özür dilerim. Ve bu bağı size anlatmak istiyor. Bu sizi aramak istiyor. Sizinle tamamlanmak, sizinle bir arada olmak, sizinle büyümek, gelişmek, sizinle genişlemek, refaha ermek, huzurlu zamanlar geçirmek. Bütün bunları istiyor. Bütün bunlar onun niyetinde, düşüncesinde. Aranızdaki mesafelerin daralması, size doğru belki seyahat etmek eğer fiziksel mesafe varsa, size doğru yol almak, bunlar onun her ne kadar sizden uzaklaşmış olsa da düşüncelerinde var gibi görünüyor. Ama bu dengenin sağlanması, aranızdaki bu ilişki dinamiğinin tekrar kurulması, bunun artık sağlam, sarsılmaz temellerde olması biraz zaman alacak gibi görünüyor. Çünkü aklınızdaki kişi çok sağlamcı. İşte bu sefer yaparsam tam yapmalıyım. Bu sefer gidersem tam gitmeliyim. Yeniden başlatırsam artık bunu bir sonuca erdirmeliyim gibi düşüncelerde görünüyor. Mesaj kartımızdan da bir tane alalım.
Pişman mı diye sorduk. Beklenmeyeni beklemeye hazır olun çünkü bir şeyler mayalanıyor ve ivme kazanıyor dedi mesaj kartımız. Yani artık şu dengenin sağlanması ve size gelmesi konusunda bir şeylerin hızlanması ve mayalanması gerekiyormuş. Şu an o dönemde, yani bir hazırlık dönemi gibi düşünebilirsiniz. Çünkü fazla kaygı, fazla ruhsal bozukluk, fazla kalp kırıklığı ve fazlaca da özlem var aklınızdaki kişide. Devam edelim. Kalbimi sevgiye tamamen açıyorum dedi manifest kartımız. Katina'yla da bakalım. Bakın dünya kartındaki gibi ağaç kartı, kök salmak, büyümek, gelişmek, işte doğum yapılması, işte olumsuzluklardan kurtulmak, sağlamlaşmak, aile yapısını da temsil eder, soy ağacı gibi düşünün. Bir soy ağacı oluşturmak, bunlar şu an onun hissettikleri. Tarot'la da bakalım hemen. Bakar mısınız? Sen benim ruh eşimsin. Seninle çok derin bir bağım var. Seninle hissettiklerimiz aslında karşılıklı. Benim seni sevdiğim kadar sen de beni seviyorsun. Burada çok büyük bir aşk var, bir bağlanma var. Burada gelecek planları var. Ama bir takım dengeleri korumak da istiyor. Bu dengeleri korurken agresif tavırlar sergileyebilir. Zaman zaman bu agresif tavırlara bürünüyor olabilir aklınızdaki kişi. Ama sizinle uyum sağlamak, sizinle o ruhsal bağlantıyı korumak, geliştirmek için de bu dengeye ihtiyaç duyduğunu şu an hissediyor aklınızdaki kişi. Yani eğer bir birleşme olacaksa ve karşılıklı olarak o bağı, o dostluğu, o ortaklığı kuracaksanız eğer, bazı şeylerin de dengede olması gerekiyor. Burada karşılıklı hisler var. Her şey karşılıklı. Kalp ve taç çakranız da çok fazla çalışıyor. Burada güçlü bir enerji akışı var aklınızdaki kişiyle. Güçlü bir döngünüz var gibi görünüyor. Şu hemen diğer destemizden de alalım. Kılıç Şövalyesi'ndeki bu agresif tavır nedir? Ona da bir bakalım.
Bak. Şimdi farklı seçenekler arasında kalmış olabilir arkadaşlar aklınızdaki kişi. Farklı bir kişi de olabilir. Onun kafasını karıştıran üçüncü insanlar, şuradaki kılıç üçlüsüyle çıktığı gibi üçüncü kişiler de olabilir. Bunlar gerçekten işte ailesi, arkadaşları vesaire olabilirken başka bir partner adayı da onun kafasını karıştırmış, onu bir seçime zorlamış olabilir. Ancak ilişkiye yeteri kadar zaman ayırmadığını düşünüyor. Hatta ve hatta zaman zaman çatışma, rekabet, işte bir huzursuzluk, bu ilişkide yaşanılan bir huzursuzluk olduğunu da söylüyor. Her ne kadar sizi ruh eşi olarak hissetse de size karşı bir haklılık davası da var. Size karşı bir rekabet, tartışma enerjisi de var. Zaten Kılıç Şövalyesi'nde de onu veriyor. Kılıç Şövalyesi'nde de gergin, agresif tavırları var. Ama hani burada mantığından, hani duygudan öte mantığını ön plana çıkarmış gibi. Aceleci, sabırsız, sert sözler söylendi belki aranızda. Sert tartışmalar yaşandı. İlişkinin gerilimi arttı. İçsel geriliminiz arttı. Hani böyle yoğun bir rekabet, yoğun bir tartışma, ego çarpışması. Belki onun o kafasındaki o karışıklıkların sebebi, o dengede duramamanın sebebi o kendi içerisindeki yaşamış olduğu çatışmalar olabilir gibi görünüyor. Mesaj kartımızdan da bir tane alalım ve bakalım. Yani burada eylem var. Size doğru hareket enerjisi var. Tılsımasıyla da zaten bunu söylüyor. Size doğru yol almak, sizinle sağlam temellere oturtmak ilişkiyi, ilişkinin ani bir şekilde değişmesi, dönüşmesi, bütün bunların niyetinde, bütün bunların duygusunda sağlam bir fırsat istiyor bu sefer. Hani somut adımlarla, belki bir destek alarak, birilerinden destek alarak ama güvenilir ve istikrarlı bir şekilde. Hatta ilişkide bu sefer güveni ön plana alarak hareket etme duygusunda. Yeni olabilir, yeniden gelebilir.
O öfkeyle söylediği şeyleri aslında tamamen değiştirip artık istikrar ve güven hakimiyeti kurmak istiyor ilişkinizde. Kalıcı ama yavaş gelişmeler olabilir şu an aranızda. Çünkü geçmişe dönüp baktığınızda büyük tartışmalar, büyük kavgalar, kırıcı sözler söylenmiş ve bu ilişkinin dengesi temelinden sarsılmış gibi görünüyor. Şimdi gelen mesaj kartımızda da ilahi müdahale kartı geldi. Bu bağlantı konusunda netlik kazanmasını sağlayacak önemli bir olay oluyor dedi. Artık onun o dengeye gelebilmesi, başlatması, hareket enerjisine bürünebilmesi, o kafa karışıklığından çıkıp, o ego savaşından çıkıp o ruh eşi bağlantısını koruyabilmesi ve birlikte büyüyüp gelişebilmeniz için ilahi bir müdahalenin söz konusu olduğunu söylüyor kartlarımız. Devam edelim. Burada sizin de farklı seçenekleriniz olduğunu düşünüp başkaları hayatınıza girebilecek potansiyeldeyse eğer, böyle hani durumlarınız veya çevrenizde insanlar varsa bunları da düşünüp kıskançlık enerjisi çalıştıran bir aklınızdaki kişi de var şu anda. Hani bu da diğer bir senaryomuz. Bunu da göz ardı etmeyelim lütfen. Duygusal bolluğa kendimi açıyorum dedi 888 manifestimizle. Katina'yla da bakalım. Ve abanoz kartı geldi. Burada ilişkide yaşanan zorlukların, kendi hayatınızda, bireysel hayatlarınızda yaşanan zorlukların ortadan kalkması ve artık hayatınıza güneş enerjisinin, iyilik ve olumlu enerjilerin gelmesinin yolda olduğunu söylüyor. Tarotla da bakalım. Bir dünya kartı daha ve aşıklar kartı. Arkadaşlar, seçimi sizden yana. Siz onun gözünde gayet keyiflisiniz. Gayet hayatınızdasınız. Gayet değerinizin farkındasınız. Büyüyorsunuz, gelişiyorsunuz, kendinizi geliştiriyorsunuz. Belki farklı alanlarda artık eğitim almaya başladınız. Kendinize yatırım yapıyorsunuz. Belki sizin hayatınıza girmeye çalışan başka kişiler var ama siz bunda henüz bir karar vermediniz, vermeye çalışıyorsunuz. Hem maddi hem manevi hayatınızı büyük bir uyumla sürdürüyorsunuz, devam ettiriyorsunuz, zarifsiniz. Dünyaya belki açılıyorsunuz, belki uluslararası işler, ilişkiler kuruyorsunuz ve o bunları gördüğünde size olan çekimi, size olan kıskançlığı, size olan isteği artıyor gibi görünüyor.
Bakın, sizin duruşunuz karşısında büyük bir sessizlik içerisinde hem sizin tarafınızdan hem kendi tarafından durup ilişkiyi değerlendiren ve bunun üzerine uzun uzadıya düşünen bir aklınızdaki kişi var. Zaman zaman söylediğim gibi sert sözlerle, agresif tavırlarla hareket etme, eyleme geçme, ilişkiyi tekrar başlatma veya artık tamamen sonuna kadar bitirme gibi böyle uç noktalarda giden enerjilere sahip. Sizin gelişiminiz karşısında bu enerjilere kapılıyor. Bir yerde sabredemiyor ve sizin hayatınızda bir başkasının olabileceği düşüncesi bile bu insanı yıkıyor arkadaşlar. Yerlerde canı acıyor bu insanın, kıskançlık yine artıyor. Kendi içsel gerilimi, özür dilerim, tekrar artıyor. Yine kırıcı sözlerle belki üstünüze gelmeyi düşünüyor. Belki yine tartışma yaratarak üstünüze gelmeyi düşünüyor. Ama sizi manipüle etme durumu da var burada. Yani kendi duruşuyla, kendi sözleriyle, kendi basiretsizliğiyle sizi manipüle ederek size suçluluk duygusu yaşatmaya da çalışıyor olabilir aklınızdaki kişi. Gurur yapıyor. Yani sizin duruşunuz, bakın mesaj kartında da sizi son derece güzel buluyor ama güzelliğiniz de onu korkutuyor. Başka birinin sizi daha çok hak ettiğini düşünüyor. Şurada o seçeneğiniz vardı ya, işte o yerlere yapışıyordu ya, kırılıyordu ya. Hani böyle bir haksızlığa uğramış gibi hissediyordu ya şurada. İşte sizin zerafetinizden, para kraliçesindeki gibi duruşunuzdan kaynaklanıyor. O sizi geride bıraktığı için aslında kendi içinde yaşadığı o egoyu, o gerilimi size yansıtıyor. Devam edelim. İyi oluyor. İyi olsun. Yani şu ana kadar sizi üzdüğü için pişman olduğunu gördük. Sizi üzdüğü için kendisinin de üzüldüğünü gördük. Kendisinin üzülmekten ziyade kaybetme korkusuyla, kıskançlık durumuyla, duygusuyla mücadele etmek zorunda kaldığını gördük. Tutkularımı ve arzularımı ifade ediyorum dedi 3-3-3 kartıyla. Ve kitap kartı. Aranızda bir takım sırlar olabilir. Yapmış olduğu davranışların, söylemiş olduğu sözlerin sonucunun nasıl yansıdığını görerek ders almış olabilir. İlişkinizle ilgili artık bir aydınlanma sürecine varmış olabilir gibi görünüyor aklınızdaki kişi. Tarotla da bakalım.
Güneş kartı. Ah, özür dilerim. Şöyle. Değnek ası. Kupa şövalyesi. Bakın şimdi arkadaşlar. Engelleri aşmak, sizinle yeniden iletişim kurmak, sizi ne kadar çok sevdiğini söylemek, sizi ne kadar arzuladığını söylemek, aranızdaki savaşın, aranızdaki tartışmanın, küslüğün bitmesi, ayrılığın bitmesi, olumsuzlukların ortadan kalkması bu kişinin niyetinde var. Artık niyet çalışıyor. Dört nala size gelmek istiyor ve duygularıyla bakın. Kupa şövalyesinin elindeki kupa onun duygularıdır, onun sevgisidir, aşkıdır, tutkusudur. Burada cinsel çekim de vardır. Bütün bunları size bir an önce söylemek isteyen, aktarmak isteyen, olumsuzlukları ortadan kaldırmak isteyen, ilişkinin yenilenme enerjisiyle, tazelenme enerjisiyle tekrardan canlanmasını isteyen bir kişi var karşınızda. Duygusal olarak yeniden yapmak istiyor bu başlangıçları, sevgisini ve aşkını size açık bir şekilde söylemek istiyor ve bunu yaparken de aslında kalpten gelen bir istekle, bir içsel huzurla, şifayla, bir affetme, affedilme enerjisiyle yapmak niyetinde. Artık yani hazır olduğunda kupasındaki anlam bir yerde de şudur. Hazırsan artık evren sana bu sevgiyi verecek. Ve aklınızdaki kişi bu niyete girmiş gibi görünüyor. Mevcut ilişkinizin romantiklik açısından canlandırma niyetine girmiş gibi görünüyor. Bakın, para onlusuyla hem maddi hem de manevi açıdan, duygusal açıdan sizinle tam olacağını düşünüyor. Bu niyette sizinle sağlıklı, refah ve konfor içerisinde iletişimler kurmak, hızlı bir şekilde tutkularıyla, arzularıyla dört nola size gelip size aşkını söylemek niyetinde aklınızdaki kişi. Şu anda bir ivme kazandı gibi görünüyor. Mesaj kartımıza da bakalım.
Artık maddi şeylere odaklanmanın onu mutlu etmediğini, sadece aşktan alıkoyduğunu görüyor dedi. Bu arada arkadaşlar açılımın başında işte başka seçenekleri vardı gibi bir ifade kullanmıştım. Orada hem kupa yedilisi hem de para ikilisi kartı vardı. Şimdi illa bir başkası değil, başka bir senaryo tipi, onu da söylemek istedim hemen. Başkasından ziyade işte para da olabilir. O seçeneklerinden biri. Sizi tercih ettiği durum para da olabilir aklınızdaki kişinin. İşte bir iş teklifi almıştır. O iş teklifini değerlendirmek istemiştir sizi geride bırakarak. Hani böyle bir durum da söz konusu olabilir. Artık son sıraya bakalım ve eyleminde ne olacak görelim. Sizi üzen kişi pişman mı? Aşk kapımı çalıyor dedi Venüs kartıyla. Ve Bedes geldi. Artık ilk hamleyi yapmak için karar vermiş, sorumluluk almış, harekete geçmeye hazır bir aklınızdaki kişi var. Beklediğiniz özür kapıda arkadaşlar. Devam edelim. Tarotla da bakalım. Ama bakın bir yalanla gelecek. Bir yalan var. Yani özür var. Bu özrü dilerken bir bahanenin arkasına sığınacak arkadaşlar. Şimdi yalandan kastım bu da olabilir. Şimdi bir bahaneye ihtiyacı var. Sizin kapınızı çalmak için, size gelmek için, sizinle konuşmak için bir kurnazlık yapacak. Bir hile, bir aldatmaca olacak gibi görünüyor. Ama o beklediğiniz özür kapıda, o beklediğiniz ilanı aşk kapıda, sizden şefkat de dilenecek, sizden aşk da dilenecek, sizden affetme de dilenecek, sizden yeni başlangıçlar yapmak, bir arada olmak, aranızdaki dengeyi korumak gibi istekleri de olacak. Her ne kadar soğukkanlı bir şekilde bunu yapmaya çalışsa da, her ne kadar duygularından ziyade mantığını kullanmaya çalışsa da, ne duyguları buna izin verecek soğukkanlı kalmasına, ne de size karşı hissettiği çekim, tensel çekim buna izin verecek. Kararını sizden yana kullanacak gibi görünüyor. Çünkü arkadaşlar bakın istediğine: evli, mutlu, çocuklu. İstediği şey bu. Bir aile gibi olmak, birlikte olmak, mutlu olmak, huzurlu olmak, sağlıklı olmak. İstediği şey tam olarak bu. Ve aklınızdaki kişinin eylem planına baktığımızda Sonbahar başı gibi, işte Eylül sonu, Ekim başı gibi size doğru hareket etmek, size duygularını söylemek, işte o kılıç şövalyesindeki veya o kılıç kralındaki öfkeli enerjiden sıyrılması biraz zaman alacak. O kıskançlıktan çıkması, bir şeyleri fark etmesi biraz zaman alacak gibi görünüyor. Ama Eylül sonu gibi ilişkinizin dengeye oturacağını, sizden af dileyeceğini, sizden beklediğiniz özrü dileyeceğini söylüyor kartlarımız. Son mesaj kartımıza da bakalım. Kendisini sevgiye açıyor, hayal kuruyor ve plan yapıyor. Çünkü siz onun hayatına anlam katıyorsunuz ve umudu var arkadaşlar. Sizden yana, ilişkinizden yana, onu affetmenizden yana umudu var gibi görünüyor aklınızdaki kişinin. Evet, açılım bu şekildeydi. Eğer uyumlandıysanız yorumlarda bizimle paylaşabilir, güzel enerjilerinizi bizlere de aktarabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.